Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün yirmi yedi Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Bugün aklınıza sıra dışı bazı fikirler gelebilir. Ee, bunu kendiniz başta göz ardı edebilirsiniz. Ancak, e, aklınıza gelen fikirleri saklamayın. Çevrenizdeki kişilerle bunları paylaşın. E, kabul edilmesi veya reddedilmesini onlara bırakın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi yedi Ağustos Salı, Mars günündeyiz. Ay Boğa burcunda ilerliyor. Maddi konular, güvenliğimizle ilgili kavramlar biraz daha öne çıkabilir. Ay Boğa burcundayken rahatımıza daha düşkün olabiliriz. Tembellik yapabilir, bize keyif veren konularla daha fazla ilgilenebiliriz. Yeme içme konularında da aşırıya kaçmamız mümkün olabilir gün içerisinde. Bugün Güneş ve Neptün arasında karşıt açı oluşacak. Bu da duygusal ve hayalperest etkiler veriyor. Hayatımızdaki otorite kavramları, yöneticiler veya erkek figürleriyle ilgili bazı ya-, yanılgılar ve aldanışlar söz konusu olabilir. E, bu konuda temkinli olmamız gerekiyor. Merkür ve Satürn arasında sekstil açı özellikle maddi konularda daha yapıcı ve güvenli enerjiler verecek. E, gün içerisinde işlerimizde pratik çözümler, e, bulabiliriz. Ay gece yarısı sıfır bir elli dokuzda Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Kısa bir süre sonra da İkizler Burcu'na geçecek. Yarın İkizler Burcu'nda, e, seyrini sürdürecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.